4 Temmuz Pazar günü buradaki arkadaşlarım hepinize günaydın. Sağ olun, versin. Neşeniz yerinde olsun.
Aşkın ateşine gel bir yanalım. Aşkın ateşine gel bir yanalım. Dost, dost, dost. Devrana girip seyran edelim. Devrana girip seyran edelim. Eyvah! Demedim Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ey yolcu biraz dur dinle beni. Ey yolcu biraz dur dinle beni. Kervan geçiyor sen kalma geri. Kervan geçiyor sen kalma geri. Yusuf denilen dünya güzeli, Yusuf denilen dünya güzeli, fethetti bugün kalbi seferi, fethetti bugün kalbi seferi. Dost, dost, dost. Devrana girip seyran edelim, devrana girip seyran edelim. Eyvah! Demedim Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Hikayesini bilmediğimiz insanlar hakkında ön yargılı olmayın. Bazılarının yaşadığı hayata siz bir gün bile katlanamazsınız. Gelin engelleri yıkalım. Kimimizin engeli doğuştan, kimimizin engeli sonradan, kimimizin engeli kazadan, kimimizin engeli hastalıktan, kiminin dilinde engelli, kiminin dilinde özürlü. Kimimiz eve hapsolmuşuz, kimimiz kimsesiz, biçare. Hepimizin bir isteği var yaratandan, yönetenden.